Biraz daha küçültürsem ideal olacak. Evet. Sonra burada patlamamızın duvarın arkasında gözükmesi için layer deyip new deyip solid diyoruz. Buradan make comp size'a tıklıyoruz. Yani kompozisyonumuzun ayarlarında bir şey için OK diyoruz. Sonra şunların gözlerini kapatıp iyice yakınlaştıktan sonra Pen tool aracımız sayesinde patlamanın nerede gözükmemesini istiyorsak orayı çizeceğiz. Evet, şimdi patlamamızı, evet, olmadı çünkü şuradan none olan kısmını alpha inverted matte diyoruz ve artık patlamamız duvarın arkasında. Patlamayı alıp, evet, içeri koyabiliriz. Patlama sırasında ben şu arkadaki direğin de gözükmesini istiyorum. Onun için yine bunun gözünü kapatıp yaklaşıp yine pen tool aracımız sayesinde şuna gelip pen tool aracımız sayesinde yine çiziyoruz. Evet, bakalım ne olmuş. Evet, güzel oldu. Sonra patlama sonrası toz ve parçacık çıkması için bunu detektimize alıp patlamanın altına koyuyoruz. Ve bunu da aynen patlama gibi boyutunu küçülteceğiz.
Evet. Bunun da aynen duvarın arkasında gözükmesi için buraya gelip Edit deyip Duplicate deyip bir kopyasını oluşturuyoruz. Ve bunu da parça ve tozun üstüne koyuyoruz. Buradaki parça ve tozdaki none olan kısmına alpha inverted matte deyip artık parça ve toz da duvarın arkasında. Şöyle yapalım. Evet, güzel oldu. Sonra patlama sırasında parlaklık olmasını istiyorum. Onun için layer deyip new deyip adjustment layer'a tıklayıp bunu en üste alıyoruz. Şekil bölümünden elipsi seçiyoruz. Sonra yine efekt kısmına gelip Stylize'a gelip Glow seçeneğini seçiyoruz. Şuraya yüzde yüze yakın olacak bir değer yapıyorum. Evet. Şuraya daha hafif arttırırsak. Evet. Arada fark var. Sonra patlama sonrası ateş çıkmasını istiyorum. Onun için şu efektimi alıp şuradan aşağı geleyim. Efektimi alıp parça ve tozun altına koyuyoruz. Aynı şekilde onun da boyutunu ayarlayacağız. Gelsin ateş efektimiz. Evet, geldi. Bunda patlama gibi boyutunu küçülteceğim.
Evet. Bunun da duvarın arkasında gözükmesini istiyorum. Buna gelip edit deyip duplicate diyoruz. Bir kopyasını daha oluşturup bu sefer ateş efektimizin üstüne koyacağım. Ve ateşe gelip neyin olan kısmını alpha inverted matte deyip artık ateşimiz de duvarın arkasında. Evet, biraz sonra çıksa daha güzel olur. Onun için şu ateş efektimizi biraz geri çekiyoruz. Parça toz da biraz sonra çıksın. Onu da biraz geri çekelim. Evet, izleyelim. Evet. Son olarak ise şuradaki sesimizi alıp şehir sahnemizin altına koyuyoruz. Evet, projem bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.